Ben İbrahim bin Ahmet, Osmanlı tahtına kaderin en ağır eliyle oturtulmuş bir padişahım. Benim hikayem bir hükümdarın değil, bir insanın akılla delilik arasında sıkışmış ruhunun hikayesidir. Ben dört. Murad'ın kardeşi, onun gölgesinde yıllarca sarayın karanlık dehlizlerinde ölümün sessizliğine mahkum yaşadım. Ağabeyimin sert iradesi benim dünyamı demir bir kafese çevirdi. Her gün sabahı görecek miyim bilmeden uyandım. Onun her adımı benim kaderimi belirlerdi. Ve bir sabah ölüm değil, taht kapımı çaldı. bin altı yüz kırk dört. Murad'ın ölümüyle ben tahta çıktım. Ama o gün tahta oturan bir padişah değil, zindandan çıkmış bir ruhun titreyen gölgesiydi. Dünya bana bir saltanat değil, bir sınav sunmuştu. Yıllarca sessizliğe gömülmüş bir yürekle devleti yönetmeye kalktım. İlk yıllarda sarayımı çevreleyen eller benim ellerimden daha güçlüydü. Kösem Sultan devletin dizginlerini yine ustalıkla tuttu. Ben ise o dizginleri bazen tutmaya çalıştım, bazen bırakmaya mecbur kaldım. Halk bana Deli İbrahim dedi ama bilsinler ki delilik çoğu zaman fazla duymanın, fazla hissetmenin adıdır. Benim dönemim lüks ve ihtişamla anıldı. Evet, ben güzelliğe düşkündüm. Çünkü yıllarca karanlıktan başka bir şey görmemiş gözlerim ışığa susamıştı. Kadınlara, kumaşlara, kokulara, renklere belki de o yüzden sarıldım. Fakat bu düşkünlük devletin direklerini sarsan entrikalarla birleşti. Valide Sultan'ın nüfuzu, saray ağalarının hırsı, vezirlerin ihtirası. Benim saltanatım görünmeyen ellerin oyun alanına dönüştü. Yine de ben sadece zevkin değil, adaletin de arayışındaydım. Yeniçerilerle aramdaki bağı güçlendirdim, ordunun dirliğini kurmaya çalıştım. Ama devlet içten içe çürüyordu. Ve ben o çürüyen gemide dümeni tutan yorgun bir kaptandım. bin altı yüz kırk sekiz yılında kaderin sesi bir kez daha duyuldu. Tahttan indirildim. Kardeşim dört. Mehmet tahta çıkarıldı. Ben ise hüzünle örülmüş sessiz bir sonla yüzleştim. O yılın sonunda hayatım bir ipek mendil gibi ansızın katlanıp kapandı. Ben İbrahim'im, Osmanlı'nın en sessiz fırtınası. Ne tam bir deli, ne tam bir bilge. Sadece fazla hissettiği için yanmış bir kalp. Ve şimdi tarih beni bir uyarı olarak anar. Taht bazen altın değil, ateşten yapılır.